Ben seni bırakıp gitmek istemiyorum.
Ya ne diyorsun sen? Sen daha yeni demiyor muydun Ecevit'le gideceğim ben diye?
O kadar kolay değil işte Bilal. Seni bırakıp gidemiyorum.
Nasıl ya seni bırakıp gidemiyorum? Sen kendin Ecevit'e ben seninle gelmek istiyorum demedin mi?
Ya o kadar kolay değil işte, anlasana.
Gitmek bir bana zor ahu. Sevdiğim herkese kolay. Bütün çevreme gitmek kolay, bana zor bir tek, anlıyor musun?
Bilal dinler misin lütfen?
Manyak ettiniz lan beni, delirttiniz, maymun ettiniz beni ya. Ecevit bir yandan, sen bir yandan. Bak bu da bir şakaysa. Eğer bu bir dümense yemin et. Ne yapıyorsun sen ya? Ne oluyor ya?
Filiz filiz harelendim dallara uymak için. Kan gölünde kurulandım hayatı duymak için. Kavgalara kuyulandım sabaha varmak için. Kavgalara kuyulandım sabaha varmak için. Kekik kokusu duydum. Kekik kokusu koynunda huysuz gecenin. Uyandım birdenbire. Haydi dedim, yüreğim gidelim bu şehirden. Bu şehir koparmak istiyor ben özlemlerimden. Yorgunum. Çünkü yorgunluğumun yaşamak gibi bir anlamı var. Yine de yaşamaktan duyduğum mutluluğun tadına düşmanlarım ulaşamazlar. Katarlar gelir geçer bir geceden bir geceye. Yüreğim yare yare iz bırakır bin acıya. Gün olur şafaklanır karanlıklar bin parçaya. Gün olur şafaklanır karanlıklar bin parçaya.
Biz bunca şeyi yaşadıktan sonra mutlu olabilecek miyiz?
Mutlu olmak ve daha iyi bir dünyaya inanmak için bir milyon neden var.
Öyle mi diyorsun?
Gidiyor muyuz?
Denizlerde dalgalandım taşları oymak için.
Tamam. Tamam gidiyoruz.
Doruklara sevdalandım ışığa doymak için. Irmaklarda durulandım dağları duymak için. Irmaklarda duru.